Merhabalar, ben Kaan. Bugün Project Green adlı e-twinning projemizde size rüzgar türbini yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle üç D yazıcımızdan çıkardığımız parçalarımızı tanıyalım. Bu gövde kısmımız, bu kanat, bu dinamo, bu pervane, bu da led lambamız. Şimdi monte etmeye başlayalım. Öncelikle dinamomuzu kanat kısmımıza dikkatlice bağlıyoruz. Ardından led lambamızı takıyoruz. Daha sonra pervanemizi dinamomuza monte ediyoruz. Ve son olarak kanat kısmımızı